Pardon, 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 Siz Yalovalı mısınız adlı serimize hoş geldiniz. Şimdi Yalova ile alakalı iki tane soru soracağım. Hazırsanız başlıyorum. Yalovaspor hangi yılda kurulmuştur? A. 1970, B. 1963, C. 1977.
1977.
1977 diye tahmin ediyorum.
B 1963.
1970.
B diyorum, 1963.
63 aklımda ama.
1963. Bu arada ayrıca Yalovaspor'un yeni sezon formaları çok güzel, müthiş. Yani herkesin destek vermesi güzel olur bence. Yalovaspor'umuzu ve Yalovaspor FK'yı desteksiz bırakmayalım bir Yalovalı olarak.
1977.
70'tir herhalde. Ben 70 diye sallayacağım, bilmiyorum.
77.
Hiç bilmiyorum ama sallayabilir miyiz?
Tabii ki, lütfen.
1977 diyeyim hadi.
63.
Evet, doğru cevap. Yalovaspor'un namağlup şampiyon olduğu sezon hangisidir? A. 1989-1990, B. 1993-1994, C. 2003-2004.
93-94.
1989-1990 herhalde.
A 1989 1990.
Hiçbir bilgim yok ama C demek istiyorum. 2003-2004.
Ben şu an B demek istiyorum yine ya. 93'lü olanı.
94'lü olması lazım ama.
A şıkkı diyorum. 1989-1990.
2003-2004. Doğru mudur?
93-94'tür bence.
2003-2004.
89-90 olsun hadi.
2003-2004.
Bu yanlış. 1989-1990 olacaktı cevap.